Temel sabah erkenden kalkmış. Kafasında tek bir düşünce var. Bugün kahvaltıda kral gibi yiyeceğim. Hemen kalktı, aynaya baktı. Saç baş dağınık ama özgüven tavan. Bu yüzle anca menemen yapılır dedi kendi kendine. Buzdolabını açtı. Bir baktı, sadece bir yumurta. Yumurtaya bakıyor, yumurta ona. Ula dedi Temel, sen mi bensin, ben mi seni yiyeceğim? O sırada ev arkadaşı Dursun geldi. Elinde tost ekmeği var, bakışları keskin. Temel hemen yumurtayı sakladı. Sanki gizli hazine. Ama iş işten geçmişti. Dursun kokuyu almıştı. İki göz, bir yumurta, sıfır güven. Mutfak aniden Wild West'e döndü. Makaralı tost makinesi, kavanoz kapağı tabanca gibi. Temel yumurtayı kırdı, tavaya attı ama yumurta da pes etmeye hazır değilmiş. Şap diye patladı, sarısı gözüne geldi. Ve o an Temel anladı. Bazı savaşlar kahvaltıyla başlar.